Selamun aleyküm beyler.
Birader ver de ben yapayım.
Kolay gelsin.
Ver gitti.
Şimdi size Valve Hammer Editör'de şey öğreteceğim. Havuz yapımını öğreteceğim beyler. Önceden çektiğim videoda normal basit hücreyi öğretmiştim. Hücre yapımını öğretmiştim. Sonra kafesi öğrettim. Nasıl kafes yapıldığını öğretmiştim. Şimdi de bir tane havuz yapacağız arkadaşlar. Şuraya bir nesnemizi çizelim. Havuzun derinliği size kalmıştır. Siz nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Genellikle bu kadar derinlik yeter zaten. Şuradan tekstüremizi seçelim. Nerede tekstüremiz? Şunu seçelim mesela. Tekstüre de size kalmış bir şeydir. Zevkinize göre. Bunu biraz kısa yaptık ama uzatalım biraz. Tamam. Arkadaşlar böyle elinizle tek tek çizerseniz daha iyi olur ve görüntüsü daha hoş olur. Shift'e basarak kopyalarsanız da görüntüsü kayar. Bazen öyle olabiliyor. Ama biz video çektiğimiz için hemen shift kopyala yapıştırla yapacağım. Uzun sürmesin diye. Bir de zemin çizelim buna. İçten dıştan fark etmez, nasıl olursa olur. Zeminimizde çizmişiz. Şimdi beyler bunun içine bir tane daha çiziyoruz. Tam boyutunda. Yüksekliği de size kalmıştır. Ama altındaki şu kırmızı yer, şu kırmızı yerle tam hizada olması iyi olur. Yoksa bug olur. Bug'u da biliyorsunuzdur tabii ki de. Yüksekliği bu kadar yeter. Water. Su tekstürleri bendekiler değişik. Sizdekiler şunlardan. İstediğinizi yapabilirsiniz. Ben bunu yapmayı tercih ediyorum.
Su havuz yapımımız bitti arkadaşlar. Şimdi buna özellik verelim. To Entity'den Func Water özelliğinden Render moddan texture'yi seçip Fix Amount'u 150 yaparsak saydamlığı içi gözükür yani. 255 yaparsak gözükmez. 100 yaparsak içi biraz daha gözükür. Wave Height'i dalgasıdır arkadaşlar bu. Bunu genellikle ben 1 yaparım. Bir iyi bir dalgadır. Şimdi suyumuz hazır arkadaşlar. Bir oyuna girip bakalım. Hadi. Run. Go. Bu arada Sky vermeden oyunun hatalarına bakmak için de girip bakabilirsiniz beyler. Sky vermeden BSP çevirdiği zaman girip hatalarına bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Sky yok. Bir dakika. Hah. Göstermiştim ben bunları size. Gördüğünüz gibi suyumuz hazır. Dalgası da iyi. İçi saydamlığı da gözüküyor arkadaşlar. Hiçbir yerinde kesinlikle bir bug falan. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aquamappers, Punishment by Shadow ve Bekir Bey, teşekkürler. Sağ olun beyler.